Cennet hayalleri kurmayı bırakın, onun yerine Borçka Karagöl'ü ziyaret edin. İşte nasıl gidilir ve oranın tadını nasıl çıkarırsınız. Türkiye'nin Karadeniz bölgesinin kalbinde yer alan Borçka Karagöl, 1900'lerin başında bir heyelan sonucu oluşmuş doğal bir harikası. Artvin'e 55 kilometre, Borçka'ya 25 kilometre uzaklıktaki bu sakin göl, maceraperestler için bir cennet. Oraya ulaşmak çok kolay. Borçka'dan Çoruh Nehri boyunca uzanan Macahel yolunu 20 kilometre takip edin. Sonra Karagöl tabelasından dönün ve hop, oradasınız. Arabanız yok mu? Sorun değil. Trabzon'dan Borçka'ya giden bir otobüse binin, 3-4 saat içinde varırsınız. Rana Turizm, gün dönümü tur veya sahil turizm ile rehberli turlarla keşfe çıkın. Gölün etrafında yürüyüş yapın, harika fotoğraflar çekin veya piknik yaparak rahatlayın. Acıktınız mı? Yerel lezzetleri, özellikle de taze alabalığı deneyin. Peki, çantalarınızı ne zaman hazırlıyorsunuz? Borçka Karagöl sizi bekliyor.